Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün saçlarımızı, daha doğrusu kısa ve koyu renk saçları nasıl böyle e, güzel gösterebiliriz? Daha hareketli ve böyle daha canlı. Çünkü kısa saçlarda çok fazla model yapamıyoruz. Ve özellikle benim saçım e, çok uzun zamandır lise üçten beri kısa kullanıyorum. Hatta benim şu yanım kazınıktı ve saçım şu kadar falandı. Ee, o zamanlar bile hani saçımı yanı hani yanı şu kazınıkta şuraları lüle yapıp böyle bir e, şeyle topluyordum. Hani bir şekil. E, genellikle bu boydayken, bu ara boylardayken çok fazla e, bir model yapamıyorsun ve bana hep ortadan böyle ikiye ayırmak. Yani kendimi öyle daha çok mutlu hissediyorum. Yani şu modeli çok sevmiyorum açıkçası. Ee, ve hani ortadan ikiye ayırıp ya şöyle yaparım ya da hani şöyle bırakırım, hafif önlerden çıksın. Yani şu anda saçımı kuruttum. Dün duşa girmiştim. Kuruttum. Şu anda da sivilce çıktı. Çok sinirim bozuyor, <laughs> oraya bakıyorum. Ee, kuruttum. Yani tarayarak kuruttum. Ee, bu sizin işinizi her zaman kolaylaştırır. Kuruturken böyle tarayarak kurutursanız fön çekmiş gibi oluyor. Tabii benim saçlarım ince telli ve az. O yüzden daha kolay oluyor. Ee, yani öyle şu an bir işlem yok saçımda. Evet. Şimdi eğer ki hafif böyle bir dalga istiyorsam, yani eğer düzleştireceksem böyle düzleştirip dümdüz bırakıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Çünkü düz saça öyle çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Ama böyle kıvırcık yapacaksam biraz daha böyle hani şey yapıyorum. Biraz daha hareketlendiriyorum. Ona geçmeden önce şöyle bir toplu modelleri göstereyim. Şu iki şeyden çok bırakıyorum ve hani onu daha sonra da bırakabilirsiniz. Şimdi saçımın arkasını nasıl göstereceğim bilmiyorum ama öncelikle şunu şöyle aslında tarak vur, ya tabii saçınız daha önceden şeyse, bozuksa bir tarayın. Ve şöyle bir tokam var benim. Şimdi bunu öyle alıyorum. Şunu şöyle kıvırıyorum. Bu modeli herkes e, hayatında bir kere de olsa yapmıştır. Bunu buradan böyle topluyorum. E, şu aralar çok moda ve hani böyle biraz doksanlar şey e, modası gibi. Böyle halka küpelerle falan böyle tatlı e, oluyor. Bu var. Bunu yapabilirsiniz.
Daha sonra e, eğer ki hani bu modeli şöyle bana öyle yakışmıyor, o e, ikiye ayırıp yakışmıyor falan derseniz de aynı şekilde şu şuradan bırakıp yine aynı şekilde böyle döndürüp hani çok fazla böyle uğraşmanıza gerek yok, böyle hop diye hani bırakabileceğiniz bir model. Daha sonra e, şöyle yapıyorum. Ben bunu çok lisedeyken çok fazla yapıyordum ama şu sıralar çok yapmıyorum. Şuradan şöyle saçı alıp hani arkada biraz saç bırakıp şurayı bırakıp şurayı şöyle sımsıkı bağlamak. Bunu böyle lisede yapıyordum ben fazlasıyla. Ama şu an çok da sevdiğim bir model değil. Hani şunu şöyle de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Hani saçım çok fazla uzun olmadığı için şu önlerden çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde bir lastik tokayla tutturabilirsiniz veya iki tane e, şey tel tokayla da tutturabilirsiniz. Bunu böyle göstereceğim. Örgü modelleri var. Örgü fazla yapmıyorum. Bana yakıştığını düşünmüyorum. Şimdi şunu şöyle aldık yine enseden. Hiç bakın müdahale etmiyorum. Şurayı birazcık şöyle çıkarabilirsiniz. Tamam. Burayı topluyorum. Tamam mı? Hani bu, e, bu şeyi seviyorum. Bir de bunu böyle örüyorsunuz arkadan. Nasıl göstereyim? Normal örüyorsunuz. Normal. Hiç bir zahmeti yok yani. Hani bunu böyle örüp de kullanabilirsiniz. Şöyle etrafından ördüğünüz saçı geçiriyorsunuz. Bu e, topuzun daha büyük olmasını sağlıyor. Ben şu an çok yapamadım ama hani anladınız. Örüp hani topuzu böyle bırakabilirsiniz. Yani orada küçük bir saç kalmasın diye. Şöyle, eğer saçınızı e, örmek isterseniz şu iki yandan örüp şöyle de yapabilirsiniz. Ama ben bana yakıştırmıyorum. Eğer yüz şeklinize gidiyorsa e, kısa saçlar için o da güzel oluyor ve hani e, pratik böyle iki gün falan kullanabilirsiniz saçınızı öyle. Şimdi saçımı tarayayım.
Eğer saçlarınız çok dolaşıyorsa saçınızı uçtan taramaya başlayın. Ee, uçlarının kırılmasını engelleyecektir. Daha az engeller. Evet. Düzleştiricimi alıyorum. Ben düzleştiriciyle yapıyorum ee, kıvırcık yapma işlemini. Buradan alıyorum. Ve bırakıyorum. Şimdi bunun böyle olduğuna bakmayın. Bunu ben e, dağıtacağım. Ki dağıtınca hiçbir şey kalmayacak, göreceksiniz. Önlerine yapacağım bunu. Ve her zaman şu saç, yani bu tarafımdaki saçla şu tarafımdaki saç aynı olmuyor. Yapamıyorum nedense. Şuradakini daha çok beğeniyorum böyle biraz. Ama olsun ya. Dalga olsun da hani. Böyle aralara atıyorum dalgaları. Hop attım. Aslında şu aynayı şöyle arkama getirsem görebilir misiniz ki diyeceğim. Cık, gözükmüyor. Hani böyle e, hiç görmenize bile gerek yok aslında kendi saçınızı. Ben aynaya bakmıyorum. Kameranın kameraya bakıyorum şu an. Ka- ekrana bakıyorum yani. Hiç böyle um, nasıl oldu hani düpdüzgün kuaför yapmış gibi olsun istemiyorum. Zaten doğal olsun istiyorum günlük kullanacağım için. Hani e, böyle hafif bir dalga versem yeter. Buraları ya artık hani çok fazla da kısa saça, yani özellikle bu orta boy saça çok fazla bir model yok.
Şimdi bu şekilde de kullanabiliriz. Hani şöyle biraz e, eğer çok fazla yoğun yaptıysanız biraz şöyle tarakla açıp hani kullanabilirsiniz. Ama benim tarakla açınca zaten hiçbir dalgam kalmıyor. <laughs> Onun için. Şöyle elimle ben böyle biraz havalandırıyorum ve saçımı aşağı atıp birazcık da şöyle yapıyorum. Hani şöyle arkaya atıyorum saçımı. Çok böyle bir hmm, yapılı gözükmüyor. Hafif böyle bir dalga oluyor. Böyle şapka falan taktığım zaman şu önlerden çıkan dalga hoşuma gidiyor. Ama tabii ki saçlarımı böyle böyle kıvırmadığım için şu uçlarım kötü duruyor. Onu da yine şu önlerden bir iki tel bırakıyorum. Bırakamadım. Bıraktım. Şimdi şöyle, şu çok geldi ya. Heh, yani hani şöyle biraz tepeden, gördüğünüz gibi tepeden alıp, neyse tokamı bulamadım. <laughs> Şimdi tokayı nereye koydum? Tamam, tepeden alıp bak bunu da böyle de yapabilirsiniz. Şunu tokayı, şimdi ben kendi lastik tokamı bulamadım da lastik tokayla orayı tutturup, kötü durdu şu an, lastik tokamı bulamadım. Aa, nereye koydum lastik tokayı ya? Gerçekten inanılır gibi değil, lastik tokamı kaybettim. Orayı öyle yaptım ama şu lastik tokayla da göstereceğim. Heh, tepeden aldım aldım. Tepeden aldım. Yani şey değil bu. Hani hafif bir dalga. Şuralar çıksın, önemli değil. Kötü durmuyor. Şurayı da şöyle at kuyruğu şeklinde toplayıp hani şöyle böyle e, şey de takabilirsiniz. Şu kurdelelerden falan da takabilirsiniz ama ben çok hoşuma gitmiyor onlar. Şurada.
Gördüğünüz gibi gayet hızlı ve pratik bir şekilde yapabileceğiniz e, saç modelleri. E, yani ben böyle doğal şeyleri seviyorum. Tabii herkesin sevgisi farklı. Ama hani böyle şeyler yapabilirsiniz. Bunlar benim yaptıklarım. Ee, şuralarım çok... Ha, ha, tokayı buldum. Toka çıktı. Şuraları şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz şurayı birazcık daha hani şuralara dağıtabilirsiniz. Yani tamamen sizin elinizde. Biraz böyle dağınık bir saç. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öyle bir anda aklıma geldi. Çekmek istedim. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere.